Selam Başak Burcu arkadaşlarım. Nisan ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Öncelikle enerjilerden başlayacağız. Güncelimizde, enerjilerimizde Nisan ayında bizi neler bekliyor buna bakacağız. Klasik tarotumuzla devam edip son olarak da melek mesajlarımızı alarak videomuzu bitireceğiz. Başlayalım bakalım Nisan ayında Başak Burcu arkadaşlarımızı ne gibi gelişmeler bekliyor? Ne gibi enerjiler, ne gibi güncel durumlar bekliyor? Gündemler var. Bakalım. Kalp tutan kadın, güzel duygular, sevgi durumları. Oo, çok güzel. Demek ki bir birleşme var ön planda diyecektim. Çok mu hızlı konuştuk bilemiyorum. Şimdi Başak Burcu arkadaşlarım. Öncelikle ben bir kalemimi bulayım. Şuralardan. Heh, tamam bulduk. Şimdi aslında enerjiler bakımından şöyle bir şey görünüyor. Evet, karşılıklı olarak bir sevgi, bir aşk, bir hoşlantı, bir flört yaşıyor olabilirsiniz ama ya ilişkiye dönecek olan bu flört ya da işte tanışma durumuyla ilgili bir endişeniz var ya da var olan ilişkiyle ilgili bir endişeniz var. Bu devam etmek ya da etmemekle alakalı bir durum olabilir ya da karşı tarafın sevgisinden emin olup olmamakla ilgili de olabilir. Ama net bir kararsızlık var burada yani. Bu dediğim gibi iki türlü olabilir. Daha çok şöyle diyebiliriz aslında bir toparlarsak. İlişkisi olan arkadaşların belki de karşı tarafın sevgisinden emin olmaması gibi bir durum olabilir. Belki de uzun süren bir ilişki içindeyseniz karşı tarafa karşı gerçekten yani aşk, sevgi mi besliyorum yoksa bu kişi benim için bir alışkanlığa mı dönüştü? Belki de bunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir flört ya da işte bir konuşma, yeni bir tanışma durumu yaşıyorsanız ya acaba bu kişiyle olur mu? Ya da gerçekten o da benim gibi hissediyor mu? Ya da ben de onun duygu yoğunluğuna onun kadar karşılık verebilecek miyim? Bende de karşılığı aynı mı? Onda da karşılığı aynı mı gibi düşünceler söz konusu olabilir. Şimdi buradan devam edelim bir de. Burası ne söyleyecek bize? Ay çok şey geldi ama ikisinin yan yana gelmesi. Bir kararsızlık var ama dur bakalım. Şimdi anlarız. Başak Burcu arkadaşlarımızı Nisan ayında neler bekliyor? Aa, teklif. Bu uzun zamandır beklediğiniz bir şey olabilir canlarım. Bir açılma ya da bir konuşmayla birlikte belki de. Dur bakalım. Hepsini bir alalım. Şimdi az önce dedim ya bir sevgi durumu var. Yani bu karşılıklı, bunu her ne kadar bilseniz de bilmeseniz de bu karşılıklı bir durum. Ve bunun da aslında Anlaşılması için şöyle bir durum gerekiyor. Bir tarafın anlatması lazım. Belki de bu taraf sizsiniz. Yani ben daha çok nedense böyle hissettim ama bazılarınıza karşı taraf da olabilir. Bazı korkulardan dolayı işte belki terk edilme, belki reddedilme, belki az önce dedim ya o karşılığı bulamama gibi bir durumdan dolayı bir süredir ertelenmiş. Bu açılma ya da bir teklif alma durumu. Yani dediğim gibi bu yine flörtü olanlar için bir ilişki başlatan bir konuşma olabilir, bir teklif olabilir ya da var olan ilişkide belki de bir takım kopukluklar yaşanıyorsa bu kopuklukların birleştirilmesi, işte yeniden birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlatmanız, hatırlamanızla ilgili olabilir. Bazı korkular olmuş dediğim gibi ama bu korkuların üzerine gidildiği bir ay olacak. Bu kişi sizseniz de karşı tarafsa da aynı şekilde olacak gibi duruyor. Ama daha çok bu şey ya dediğim gibi yine burada sürekli bir ikili bir durum var. Kusura bakmayın canlarım. İlişkisi olmayanlar için yine az önce dediğim gibi bir hoşlanma karşılıklı mı değil mi gibi düşünen arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim. Biz anlaşabilecek miyiz? Ya da ayrılırsak çok üzülürüm. Yani bir araya gelip ayrılırsak çok üzülürüm. Anlaşabilecek miyiz? Kavga mı edeceğiz? Yani birbirimiz için uygun muyuz, değil miyiz? Biraz aslında işin mantık tarafını çok fazla düşünmüşsünüz. Bu kişiyle, bu ilişkiyle ilgili o kadar çok düşünmüşsünüz ki öyle mi olacak, böyle mi olacak? Şimdi anlıyorum bu kararsızlık enerjisini. Bir tarafta korkular var. Bir tarafta belki de geçmişte yaşadığınız problemler var. Belki geçmiş ilişkilerinizden kaynaklanan sorunlar var zihninizde. Sürekli bunu düşünmeniz. Belki de bu yüzden bazılarınızda. Bazılarınızda da daha önce bu kişiyle bazı tartışmalar, kavgalar, olumsuz durumlar, sorunlar yaşanmış olabilir. Belki de bu yüzden bir kararsızlık etkisi görebiliriz. O yüzden de hani bazıları şey diyebilir. Bazıları da şurada şöyle bir durum olabilir. Ne kadar birbirimizi sevsek de belki de artık ayrılmak zorundayız. Belki de birbirimize iyi gelmiyoruz, kavga ediyoruz, tartışıyoruz, birbirimizi kötü etkiliyoruz ve belki de bu ilişkinin bitmesi gerekiyor diyen arkadaşlarımız da olabilir. Başaklar kendi içinde çok bölünmüş bu ay. Gerçekten Nisan ayında çok bölünmüşsünüz. Biraz karışık bir enerjisi var ama dediğim gibi şöyle bir özetlersek aslında, buraya da baktım da şöyle bir özetlersek aslında çok sorunlar yaşayıp, yani ne kadar her iki tarafta birbirini sevse de sürekli bir sorun, sürekli bir kavga, tartışma, problem yaşayan arkadaşlar belki de bu ay Başak Burcu arkadaşlarım ayrılmayı düşünebilirsiniz. Bunu biraz zihninizde döndürecek olabilirsiniz Nisan ayında. Tamamen ayrılır mısınız, ayrılmaz mısınız bilmiyorum. Ama bazıları anlaşma yoluna gidebilirler. Belki aracılar girebilir. Ya işte siz birbirinizi çok seviyorsunuz, işte şöyle güzel günleriniz geçti, böyle güzel günleriniz geçti diyerek belki de sizi barıştırmak isteyecek arkadaşlarınız, yakınlarınız, çevrenizde insanlar olabilir bazılarınızın.
Veya dediğim gibi yine flört olanlar, işte emin olamayanlar, korkanlar, belki kaçanlar, yine onların da bence bir anlaşma durumu var. Çünkü arada gerçekten bir sevgi olduğu sürece ve bu karşılıklı olduğu sürece bence çözülmeyecek bir şey yok. Çünkü zaten o sevgi karşılıklı olduğu zaman karşı taraf da şey yapmıyor. Yani ne derler? Seni tamamen kaybedeceği ya da senin çok üzüleceğin, işte nefret edeceğin şeyleri de yapmıyor, yapamıyor zaten. Hani kıyamıyor, anladın mı? O yüzden karşılıklı olan, gerçekten birbirini seven, yine bu arkadaşlık, yani daha doğrusu flört aşamasında olsun, ilişki olsun, evlilik olsun, uzun dönem ilişkisi, kısa dönem ilişkisi hiç fark etmez ama gerçekten arada karşılıklı bir sevginin ve aşkın olduğu hiçbir ilişkinin ben Nisan ayında biteceğini düşünmüyorum. Ama gerçekten karşılıklıysa böyle bir anlaşma sağlanabilir. Ne kadar korkular, işte yanılgılar, belki geçmiş durumlar devreye girse de, tartışmalar devreye girse de bir şekilde düzeleceğine inanıyorum Nisan ayında. Ama eğer bu aşk karşılıklı değilse bitmeye mahkum olarak görünüyor. Yani karşı taraf seni gerçekten sevmiyorsa zaten kaybetmeyi göze aldığını gösteren hareketler yapacaktır. O yüzden de burada buna dikkat etmek lazım. Yani aslında şunu önerebilirim size açılım geneli için. Bir bakın, yani karşı taraf sizi kaybetmekten korkan bir enerjide mi davranıyor yoksa hiç sallamıyor mu? Yani sen olsan da bir olmasan da bir ya da ben seni kaybetmekten korkmuyorum tavrı sergiliyorsa belki de gitmesi gerekiyor. Ona göre karar verebilirsiniz belki de, hani tavırlarına bakarak böyle bir sonuç çıkarabilirsiniz diye düşündüm. Valla açılımınız bu şekildeydi. Daha çok aşk meşk olayları verdi. Güçlü olan sevgi ve aşk bağları bu ay daha bir sağlamlaşacak gibi duruyor. Ama zayıf olan bağlar da kopmaya mahkum gibi duruyor. Peki melek mesajlarımız neymiş? Çok önemli olacak şimdi melek mesajlarımız konudan dolayı. Bakalım Başak Burcu arkadaşlarım için Nisan ayında melek mesajlarımız nelermiş? Hadi bakalım. Ne arzuluyorsun? Evet, çok güzel ya. Sen gerçekten bir ilişkide ya da bir kadında bir erkekte ne istiyorsun? Hayattaki gerçek isteğin ne? Yani bu sorunlu ilişkiyi devam mı ettirmek istiyorsun? Yoksa aradaki problemleri çözmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Mesajı da şuymuş. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına gelecekler. Yani bu çok güzel. Aslında burada biraz kendinden emin olmak gerekiyor. Sen gerçekten neyi istiyorsun? Nasıl bir insan, nasıl bir ilişki istiyorsun? Ne istiyorsun, ne istemiyorsun? Buna net bir karar verirseniz belki de şuradaki o kararsızlığı kırabilirsiniz.
Aşk tanrısı. Oo, çok güzel ya, tam yerinde geldi. Mesajı da şuymuş. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Yani gerçekten de aslında burada az önce dediğim gibi gerçekten de o aşkın karşılıklı olduğunu hissediyorsan, gerçekten sevildiğini, önemsendiğini hissediyorsan da bırak, akışta bırak kendini ve bu mutluluğu yaşamaya devam et diyor. Yani bazı kavgalar, tartışmalar, olaylar geçici oluyor. Yani o gerçek sevgi bağı olduğunda. Dedim ya hani kıramaz insan karşı taraf sizi ama umursamadan kırıyorsa, döküyorsa, yeniden geliyorsa, seni cepte görüyorsa da orada bir sorun var demektir. Onlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Son mesajını alalım buranın. Geçmişi bırak. Evet, yani belki de geçmişte kalması gereken insanları da şöyle bir süpür at diyor aslında. Mesajı neymiş? Geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla. Her şeyi geride bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve artık geçmişte kaldı. Yani bazı insanlar, bazı olaylar da geçmişte kalmalı. Yani geride bırakman gerekenleri de öğrenmen gereken bir aydan geçiyorsun. Hadi bakalım. Ve son olarak buradan da mesajlar alacağım. Bakalım Başak Burcu arkadaşlarımın Nisan ayında hangi mesajları öğrenmeye ihtiyacı varmış. Bakalım bakalım. Sezgilerinize kulak verin. Az önce aslında şuradaki ne arzuluyorsun kartıyla ben çok uyumlu hissettim. Sezgilerine güven. Az önce de yine aynı şeyi söyledim. Dedim ki burada gerçekten sevildiğini hissediyorsan, değer gördüğünü hissediyorsan, ya bu işte yine sezgilere denk geliyor. Ama sevilmediğini hissediyorsan da o kişiyi, durumu, olayı artık geçmişte bırak diyor. Sezgileriniz çok önemli olacak canlarım. Ne hissettiğinize çok dikkat edin. Meleklerinize sorun diye bir kartımız geldi. Bu da aslında şey gibi, bu kart her geldiğinde aynı şeyi söylüyorum ben. Bir konuyla ilgili çıkmazda olduğum zaman bir dua gibi bir ritüelim var aslında. Hani ritüel de denmez ama diyorum ki ya işte ben bu konuda çıkmaza girdim. Yani burada bana ne anlatılmak istiyor ya da benim ne anlamam gerekiyor? Bununla ilgili işaretler almak istiyorum diyorum. Ve o işaretleri de en doğru şekilde almayı ve anlamaya niyet ediyorum diyorum. Belki siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi böyle direkt meleklere sorun deyince pek bir şey ifade etmeyebiliyor.
Bir işaret bekleyin. Aa, az önce dediğimin aynısı çıktı gerçekten. Belki de meleklerden bir ya da Allah'tan bir işaret istemeniz gerekiyor konuyla ilgili. O kararsız kaldığınız konuyla ilgili de olabilir aynı zamanda. Çok güzel. İşaret bekleyin diyor. Belki de gördüğünüz işaretlere de dikkat edebilirsiniz diyor. Bu rüyalar olabilir, sayılar olabilir, sürekli denk geldiğiniz konular olabilir. Artık herkesin konusuna göre işareti de değişiyor. Herkes farklı bir şekilde farklı türden işaretler alıyor. O yüzden işaret bekleyin diyor son kartımız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.